Recep dostum, bugün otobüs şoförü olacağım ve sen de benim muavinim olur musun? Tabii ki örümcek. Hangi hatta çalışacaksın? Vallahi dostum, bildiğin Aksaray hattında çalışacağım. Gel benim muavinim ol. Sen de Aksaray Aksaray diye yolcuları ikna etmeye çalışırsın. Aksaray'a gidecek yolcuları bulursun. Tamam dostum. Aksaray hattını biliyor musun? Evet dostum, bulurum. Aksaray hattı. Evet çocuklar, bugün belediye otobüsü kullanacağım. Hem de körüklü belediye otobüsü. Otobüs şoförü olarak Örümcek Adam ve muavininiz olarak Recep İvedik Aksaray hattında sizleri bekliyor. Binmek isteyenler otobüsümüze davetlidir. Bugün taşımak bedava. Örümcek dikkatli git yalnız. Bugün trafik bayağı yoğun. Akşamüstü saatler olduğu için aşırı bir yoğunluk var. Dikkat etmen gerek. Recep'cim dikkatli olurum tabii ki. Şoförlük benim baba mesleğim sayılır. <laughs> Boy! Beni güldürdün örümcek. Şuradan sağa dönüyorsun. Biliyorum Recep'ciğim, buradan sağa dönüyorum. Yalnız buralarda hiç yolcu yok. Biraz daha ilerlersek yolcu bulabiliriz belki şehrin içlerine doğru. Hattımız da oradan geçiyor aynen. Aynen örümcek. Hattımızda ilerlersen yolcuları bulursun. Bakalım bugün kimler denk gelecek. Dostum sen de bu arada Aksaray Aksaray diye bağır. Aksaray Aksaray Aksaray. Bunlar bilmiyor örümcek. Devam et. Dostum kimse binmiyor otobüsümüze şimdilik. Duraklarda durmuyorsun örümcek ondan. Aksaray Aksaray Aksaray. Yok mu gelen abicim, gelmiyor musun? Devam et örümcek. Buradan sağa dönüyorsun. Yalnız dostum bu otobüsle dönmesi bayağı sıkıntılı. Sağa dönmek sorun. Çünkü arkadaki körük çok büyük sıkıntı teşkil ediyor. O yüzden dönerken dikkatli olmam gerekiyor. Sen işini bilirsin örümcek. Şuradaki Hulk mu? Hulk alalım. Gel Hulk gel. Nereye gidiyorsunuz? Aksaray'a gidiyoruz Hulk. Beni de götürün. Tamam. Hulk kendine bir yer bul. Hulk hadi oğlum kendine bir yer bul. Tamam Recep. Devam et örümcek. Hulk arabaya bindi. Hulk otobüse bindi. Devam edebilirsin. Hadi Aksaray Aksaray, var mı gelen? Gelen yok, devam et. Devam ediyorum Recep. Şuradan sağa mı dönüyorduk? Hayır örümcek, direkt gidiyorsun köprünün altından. Ondan sonra ben sana söyleyeceğim.
Hadi Aksaray, Aksaray. Yok mu gelen? Bayanlar gelmiyor musunuz? Aksaray, Aksaray. Örümcek direkt gidiyorsun. Peki Recep, güzergahı biraz unutmuşum. Şuradaki durağa bir uğraman gerekiyor. Durağa uğra örümcek. Duraktan yolcu alırız. Joker geliyor.
<laughs> Bekleyin beni, bekleyin. Sakın gitmeyin, bekleyin. Bu otobüsü kaçıramam. Az öncekini kaçırdım. <laughs>
Bin Joker bin. Arkaya doğru ilerle. Hadi bakalım arkaya ilerle. Devam et örümcek. Tamam Recep, devam ediyorum. Buradan da direkt mi gidiyoruz? Evet örümcek, direkt gidiyorsun. Aynen, hala direkt gitmeye devam ediyorsun. Hadi Aksaray, Aksaray, Aksaray. Yok mu gelen Aksaray, Aksaray. Hiç yolcu yok örümcek. Bu güzergahımızda olabildiğince yolcu az. Devam et. Devam ediyorum Recep. Buradan sağa dönüyorduk galiba. Evet dostum, sağa dönüyorsun. Yalnız dikkatli ol lan. Otobüsün tekerleri havaya kalktı. Bu körüklü otobüs, dikkatli ol. Az daha bizi savuruyordun örümcek. Dostum bilerek olmadı. Daha önce hiç bu kadar büyük otobüs kullanmadığım için biraz arıza, biraz hatalar, eksiklikler olabilir. Tamam örümcek. Yürü şimdi şu sağdaki durağa çek. Hadi Aksaray, Aksaray, yok mu gelen Aksaray? Devam et örümcek, gelen yok. Devam ediyorsun dümdüz. Hadi Aksaray, Aksaray, yok mu gelen Aksaray, Aksaray. Örümcek sağa çek, inecek var. Tamam Recep, kim iniyor?
Beni burada indirin.
Joker iniyor. Joker indi. Devam et örümcek. Tamam dostum, devam ediyorum. Sen de muavinliğine tekrardan başla. Hiç yolcu çağırmıyorsun. Ben çağırıyorum örümcek. Piyasada yolcu yok bugün. İnsanların iş çıkışına denk gelemedik. Yollar kalabalık ama insanlar hala işten çıkmadı. O yüzden birazcık yolcu sayımız az. Şuradan sağa dönüyorsun. Tamam dostum Recep. Sen de yolcu çağırmaya devam et. Hadi Aksaray, Aksaray, Aksaray. Yok mu gelen Aksaray? Buradan sağa dönüyorsun. Tamam Recep. Yalnız bu otobüsü kontrol etmek bayağı da zormuş. Dostum. Hadi bakayım yolcu çağır. Hadi Aksaray, Aksaray, Aksaray. Yok mu gelen Aksaray? Hadi Aksaray. Şuradaki durakta bekle, belki yolcu gelir.
Biri koşuyor lan. Bekle oğlum bekle, biri koşuyor. Tamam Recep, bekliyorum. Evet yolcumuz. Yolcu bindi. Devam et örümcek. Peki Recep, devam ediyorum. Buradan direkt gidiyorsun örümcek. Tamam dostum. Sağda müsait bir yerde inecek var örümcek. Hulk inecek. Tamam dostum, sağa çekiyorum. Şuradaki arabaların geçmesini bekliyorum. Hadi Hulk, iyi günler. İyi günler size de. Devam et örümcek. Hadi Aksaray, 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 yok mu gelen Aksaray, hadi hadi, yok mu gelen Aksaray, Aksaray. Dostum bugün hiç iyi hasılat bırakmayacak. Belli ki. Şuradan sağa dönüyorsun. Adama dikkat et lan. Ne yapayım Recep? Arabanın altına girdi. Ben de istemezdim böyle olsun ama yapacak bir şey yok dostum. Devam et. Niye durdun lan? Belki şuradaki bayan binmek ister. Hadi Aksaray, Aksaray, Aksaray. Yok örümcek yok. Sen devam et, binmiyor. Dikkatli sür. Kırmızıda geçiyorsun. Kırmızıda geçiyorsun. Dostum dakikayı doldurmam gerekiyor. O yüzden hızlandım. Neyse çocuklar, bütün yolcularımızı indirdik. Şimdi su testi için arabamızı, otobüsümüzü sahile getirdik. Sahilde su testi yapıyoruz. Tabii körüklü otobüsün suda kalmasını bekleyemeyiz. Oldukça yüksek. O yüzden bir iki test yapıp otobüsümüzü off-road'a götüreceğim. Böyle bir otobüsün off-road performansını merak etmişimdir. Recep İvedik'i de bıraktım. Tek başıma devam ediyorum artık. Off-road testi için otobüsü her zamanki yola getirdim ancak orada otobüs gitmediği için biraz daha geniş olan bu yola getirdim. Burası da off-road sayılır. Biraz daha uygun körüklü otobüs için. Diğer yola uygun değildi. Ama buradaki yolumuz körüklü otobüs için çok daha uygun. Tabiatın ortasındayız bu arada. Geyikler, tavşanlar hepsi arabamızın sesini duyunca kaçışıyorlar. Yalnız bu otobüs ilk defa böyle yollara geliyordur galiba. Ancak sığıyor yola, zar zor sığıyor. Körük kısmı çok sarsılıyor gerçekten. İyi ki içinde yolcu yok. Şuna bakın, körük kısmı nasıl da sarsılıyor. Bu yolda dikkat etmem gereken şey Keskin virajlarda biraz daha geniş girmek. Şurada gördüğünüz gibi beni biraz savurdu. Şu viraja da daha yumuşak girersem. Evet, daha yumuşak girince otobüsümüzü yolda tutmayı başardım. Hız yapamıyorum maalesef. Ancak gidiyor çünkü. Ön tekerin geçtiği yerde körüğün tekerlerinin geçtiği yer bir olmuyor maalesef. Şuradaki köprüden nasıl geçerim bilmiyorum. İyice yavaşladım köprüden geçmek için. Neyse ki köprü biraz genişmiş. Sürtmeden geçtim. Çıkışı biraz zorlayacak beni. Neyse çıkışı da başardım. Bence ben bu otobüs şoförlüğünü iyice kaptım. Bazen tekerler havaya kalkabiliyor. Otobüsümüz birazcık dengesiz. Arka körük denge işini bayağı bir bozuyor. Gördüğünüz gibi sol ön teker nasıl da kalktı. Ama yine de ben bu işi başaracağımı düşünüyorum. Otobüs bu yollar için dizayn edilmemiş ama yine de bu yollardaki performansı gerçekten çok iyi. Şuradaki taşa biraz çarptık ama bir şey olmadı otobüsümüze. Devam ediyoruz. Olabildiğince de hızlı gitmeye çalışıyorum bu arada. Ama bir taraftan da risk aldığımı düşünüyorum tabii ki. Bu yollarda bu otobüsle hız yapmak gerçekten her yiğidin harcı değil. Ancak bunu örümcek adam yapabilir. Evet çocuklar, yavaş yavaş yolun da sonuna geliyoruz. Şuradaki motosiklet çetesi yine bir şeyler karıştırıyor. Yalnız polis bu arada gelmiş. Ne oluyor orada? Polis arabası da uçtu. Polisin kovaladığı araba da uçtu. Neyse biz devam edelim. Oğlum bir çekilin yoldan. Çekilin, motosiklet çetesi mahvet. Oh, yalnız dengemi bozdu. Körük çıkınca ben de böyle denize yuvarlandım. İstemeden de olsa körük çıktı. Neyse ki otobüsümüzde yolcu yok. Recep de yok. Sadece ben. Ben de şimdi otobüsten dışarı çıkıyorum. Evet, dışarı çıkmayı başardım çocuklar. Neyse iyiyim. Gideyim şu körüğe bir bakayım bakalım. Körüğün başına ne iş geldi arkadaş ya. Otobüs paramparça oldu. İkiye bölündü. Körük kısmı ayrıldı.